Merhaba saat tutkunları. Bugün sizlere gerçek bir ikonun hikayesini anlatmak için buradayım. bin dokuz yüz yetmişlerin efsanevi tasarımıyla buluşun, Citizen Bullhead saati. Vintage tarzıyla göz kamaştıran bu ikonik saat, retro tutkunları için bir hayal ötesi. O dönemin ruhunu ve estetiğini modern çağa taşıyan bu saat, zamansız bir şıklık ve karakter sunar. Citizen Bullhead saati, o dönemin benzersiz tasarım dilini yansıtan eğlenceli ve çarpıcı bir görünüme sahiptir. Üçüncü göz kronograf düzeni, saatseverleri derin bir nostaljiye götürürken, işlevselliği ve dayanıklılığıyla da güven verir. Bu özel model, o dönemin otantik detaylarını korurken, günümüzün teknolojik yeniliklerini de içinde barındırır. Yüksek kaliteli malzemelerin ve hassas mekanizmanın bir araya geldiği bu saat, hem tarihseverlerin hem de modern saat tutkunlarının beklentilerini karşılar. Her bir detayında özenle tasarlanmış olan Citizen Bullhead saati, zamansız bir şıklık ve zarafet sunar. Efsanevi bir döneme olan hayranlığınızı ve kişisel tarzınızı sergilemek için mükemmel bir seçenektir. Şimdi, bin dokuz yüz yetmişlerin ruhunu bileğinizde hissedin ve geçmişle gelecek arasında unutulmaz bir yolculuğa çıkın. Şimdi size elimde görmüş olduğunuz saatin özelliklerinden biraz bahsedeyim. İşte karşınızda takması güzel, bakması güzel, ilginç özel tasarımlı, harika bir otomatik F L Y back kronograf kol saati, Citizen Bullhead. Kol saati tarafından üretilmiştir, Citizen Watch Koşu Japonya, bin dokuz yüz yetmişler civarı. Modeli, Citizen Chronograph Automatic, Bullhead ve Challenge Timer olarak da bilinir. Mekanizma, yirmi üç mücevherli sekiz bin yüz on A kalibre ve elle kurma özelliğine sahiptir. Sütun çarklı ve F L Y back fonksiyonlu dikey kavramalı bir kronograftır, yirmi sekiz bin sekiz yüz B P H'de atar. Gümüş, siyah alt kadranlar, siyah tarih ve gün çarkları, siyah iç takimetre halkası, kasa malzemesi, S S B, ana metal kasa, siyah çerçeve ve paslanmaz çelik kasa arkası ve bilezik. Kasa genişliği otuz beş milimetre, kronlar dahil uzunluğu kırk altı milimetre ve kasa derinliği on bir milimetredir. İyi günler dilerim.